Şimdi tabii temennimiz sorunların hani o dönemden en azından 8 senelik Obama döneminden ders almış bir iktidarın göreve gelmesi. Burada tüm hani YPG meselesi, S-400 meselesi ki bu iki mesele sanıyorum en çok ilişkileri irite eden mesele olarak ortaya çıkacak. Bir de Nisan ayında biliyorsunuz 24 Nisan'da yeniden kongreye bir Ermeni soykırımı tasarısının gelmesi mümkün ve bu sefer Senato'da Dış İlişkiler Komisyon Başkanı uzun yıllardır bu tip kararları destekleyen Bob Menendez olacak. Ve hem Ulusal Güvenlik Konseyi'nde bu tasarıyı destekleyen Samantha Power gibi isimler olacak. Hem de daha bundan 5-6 ay, bir sene önce aslında tam da Ermeni soykırımı tasarılarının, sözde Ermeni soykırımı tasarılarının çıktığı dönemde Biden'ın attığı bir tweet var. Biden da bunu tanıyacağını söylemişti. Dolayısıyla Nisan'da önümüzde böyle bir hani ilişkilerde kazaya yol açabilecek ciddi bir kriz ortamı olabilir. Mayıs'ta da Halkbank davası başlıyor. Dolayısıyla Halkbank davasında da yeniden Zarrab'ın aslında tanık olarak mahkemeye getirilmesi ihtimali var. Ve bunlar da aslında hani daha zamansal, yani en azından YPG S-400 kadar uzun süreli değil ama bulundukları aylarda ciddi sıkıntılara yol açabilir. Peki tamamen olumsuz mu düşünmemiz lazım? Şimdi Amerika'nın şu kararı vermesi lazım aslında. Sadece Türkiye ile ilişkilerde sorun yaşamıyor Amerika. Amerika müttefiki olduğu tüm ülkelerle bir kriz anı yaşıyor. Ve bunu aslında herkes söylüyor, değil mi? Mesela geçen hafta yapılan açıklamalardan biri Almanya'dan şuydu. Yani Amerika ile ilişkiler konusunda Trump'ı başkan seçen bir Amerika ile bundan sonra nasıl güven üzerine bir ilişki kurabiliriz bilmiyoruz dedi. Dolayısıyla hani bu anlaşmaları yaparız, biz sorunları çözeriz de 4 sene sonra Trump'ın veya Trump gibi birinin ya da Trump'tan daha Trumpçı birinin gelip her şeyi bozması ihtimalini de göz önünde bulundurmamız lazım dedi. Çünkü Obama döneminde yapılan işte Paris İklim Anlaşması olsun, İran nükleer anlaşması olsun hepsinden Amerika çekildi bir noktada. Dolayısıyla Amerika'nın tüm müttefikleri Amerika'ya karşı bir güven krizi yaşıyor. Biz bunu biraz daha steroidli, daha şiddetli yaşıyoruz. Çünkü tüm kriz bölgeleri Suriye'den Irak'a, İran'dan Karabağ'a, Ukrayna'dan Doğu Akdeniz'e hepsi bizim jeopolitik alanımızda olan meseleler. Dolayısıyla hani biz Türkiye, Amerika ile problem yaşıyor da Türkiye, yani Almanya yaşamıyor diye bir durum yok, Fransa yaşamıyor diye bir durum yok, Japonya yaşamıyor bir durum yok.
Doğru.
Bunun için Amerika'nın aslında biraz hani kontra atak bir diplomasi başlatması lazım. Ve bu kontra atak diplomasi de şunu oluşturması lazım. Bir güven ortamını ve uzun vadede Öngörülebilir dış politika oluşturması lazım. İkincisi, diplomatik anlamda daha yaratıcı çözümler bulabilecek bir Amerika'nın ortaya çıkması lazım. Çünkü şöyle oldu, son 20 senedir Amerikan dış politikasında diplomatik kapasitenin giderek gerilemesi yüzünden işte Bush döneminde sürekli askeri müdahaleler, Obama döneminde drone saldırılarıyla yaptırımlar, Trump döneminde de tamamen yaptırımlar üzerine kurulu bir Amerika gördük. Dolayısıyla karşılaştığı sorunları çözmek istemeyen ama işte muhataplarını cezalandırmak isteyen, caydırıcı bir şeyler yapmak istemeyen, cezalandırıcı bir şeyler yapmak isteyen bir Amerikan dış politikası vardı. Şimdi dün Blinken'in yaptığı tüm konuşmaya baktığımız zaman Blinken ilk hedefi olarak Amerika'da dış politikanın, dış işlerinin canlandırılması ve dış politikanın yeniden o belki 1990'lardaki Bosna krizini çözen Amerika noktasına getirilmesi gibi bir hedefi var. Eğer bu hedefleri gerçekleştirir ve öngörülebilir bir strateji ortaya koyarsa sadece Türkiye ile değil bütün müttefikleriyle de ilişkisi düzelecek. Son olarak şunu söylememiz lazım.
Buyurun hocam.
Borrell'in, yani Avrupa Komisyonu'nun dış politika komiseri Borrell'in bir yazdığı öneri var Biden yönetimine. Bu medyaya da yansıdı. Önerinin en önemli cümlesi şu: ilişkilerimizin iyileştirilmesi için nostaljiden uzak durmamız lazım diyor. Ya siz de eski Amerika değilsiniz, biz de eski Avrupa Birliği değiliz. Aslında bu Türkiye için de diğer müttefikler için de geçerli bir durum. Nostaljiden uzak durup daha reel durumu, sahadaki durumu görüp stratejik öngörülebilir bir politika koyup bunu da uygulayabilecek mekanizmaları ortaya koyarsa bu Amerika için de iyi olur, Amerika-Türkiye ilişkileri için de iyi olur, Amerika'nın tüm müttefikleri ile ilişkileri için de daha hayırlı bir durum olur.